Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bu soru videosudur. Şimdi ekranı göstereceğim. Ekranı gösterdiğimde vallahi seed diyeceksiniz ama arkadaşlar yemin ediyorum hiçbir şekilde seed değil. Vallahi billahi yemin ederim seed değil. Bakın arkadaşlar, bu arada ben TLauncher 1.8.9 oynuyorum. Arkadaşlarla oyun oynayacağız. Siz de gelmeyi, videolara bakmayı unutmayın. Neyse, şunu bir açıklayalım. Bu nedir arkadaşlar? Bunu lütfen biri bana açıklasın. Yemin ediyorum hiç seed girmedim. Seed meet yok arkadaşlar. Kendi kendine burası geldi. Ben burayı hiç yağmalamak falan istemedim. Bu kaçta bir denk geliyor arkadaşlar? Milyonda bir mi? Lütfen yorumlara yazın. Biri varsa arkadaşlar lütfen bunu çözsün. Vallahi buraya denk gelmek normal mi? Vallahi çok şaşırdım kaldım şu an arkadaşlar. Lütfen sorularınızı cevaplayın sorularımı arkadaşlar. Bekliyorum. Bu kaçta bir denk gelir abi? Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim bakın. Bu arkadaşlar bence milyonda bir denk gelen bir şey. Çok nadir gelen bir şey. Yani tek oyunculuğda girdim 1.189 sürümünde. Arkadaşlar bir de seed kullanmadım arkadaşlar. Hiçbir şekilde seed yoktur. Lütfen seed demeyiniz. Seed diyor bazıları. Bakın şöyle yükseliyor. Evler falan falan buradan yükseliyor arkadaşlar. Lütfen yorumlara yazın. Bu normal mi? Eğer normalse arkadaşlar sıkıntı yok. Hiçbir şekilde seed yoktur. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Araştırın lütfen.